Allah Allah ما لنا مولى سوى الله.
Kardeşlerim, Allah nasip ederse bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz Fussilet suresinin tefsirine. Onlar zekatı vermezler, ahireti inkar edenler de onlardır. Şimdi burada zekatı vermeyenlerden bahsolunuyor ve ahireti inkar edenlerden bahsolunuyor. Kim bunlar kardeşler? Öncelikle Kur'an'ın muhatap olduğu o ilk insanlar kimdi? Yani bu ayetin direkt muhatap olduğu. Günümüzle tefsir etmeyin. Önce bu ayet direkt kime hitap ediyordu? Önce onları zikredelim, sonra günümüzde onlara benzeyenleri dile getirebiliriz. Kim bunlar? O zaman özetle şöyle diyelim kardeşlerim. اَلَّذ۪ينَ لَا يُؤْتُونَ الزَّكَاةَ. Onlar zekat vermezler. Onlardan maksat Mekke'nin müşrikleri. Onlar derken Allahu Teala onları kastediyor. O kafirler ki zekatlarını vermezler. Zekat Müslümanın üzerine farz olan bir ibadet. Gayrimüslimlerin zekat vermeleri zaten onlardan istenmez. Onlar verse de Allah onlardan bunu kabul etmez. Çünkü amellerin kabulü için temel şartlardan biri nedir? Müslüman olmak şartı vardır. Zekat, yani bir Müslümanın mali gücü yerinde olduğu takdirde, bu da nedir? 85 gram altına tekabül eder. Bu elde ettiği 85 gram altın bir yıldan beri yastığının altında olmuş olması lazım. Bundan sonra onun 40'ta birini müminlerden mağdurlara, fakirlere bunu vermekle mükelleftir. İşte o kafirler ki böyle bir ibadeti yerine getirmezler ve bununla da kalmazlar. Ve hum bil ahiretihum kafirun. Allah onların iki defa ve hum bil ahireti, hum el kafirun diyor. Yani hum kafirun. Yani ayette Allah hem onların da ahirete yeniden diriliş gerçeğine inanmadıklarını haber veriyor. Şimdi ahirete inanmayan bir insanın ibadetini bekleyebilir miyiz? Zekat vermesini bekleyebilir miyiz? Yani Müslüman olmayanın zekatını bekleyebilir miyiz? O halde burada müşriklerin sıfatları aslında haber veriliyor. Zekat vermeyen ve ahiret gününe iman etmeyen. Nedir ahiret günü? Sözlerimizin ve amellerimizin hesaba çekildiği günün adıdır. Biz müminler öyle bir kat'i inançla iman ederiz ki nasıl zekat haksa ahiret günü de haktır.
Bunda en ufak bir tereddüdümüz ve şüphemiz olamaz. Çünkü bizim akidemizde yakin lazım. Yakin. Nedir yakin? Kat'i bir inanç. Akide hiçbir zaman şek ve şüphe taşımaz. Bir tereddüt asla barındırmaz. Akide insanın kalbinde yer etmiş, nedir? Akdetmiş olduğu, kenetlemiş olduğu gerçeklerdir. İnançlardır. Dolayısıyla kardeşlerim akidede en ufak bir tereddüdümüz söz konusu olmamalıdır.
ما لنا مولى سوى الله، كلما ناديت يا رب قال يا عبدي أنا.